Yeni bir dil öğrenirken etkili olan yöntemler. Bunu bu videoda da tekrar edebiliriz. Gib niemals auf. Never give up. Biraz İngilizce'de yönü değişiyor. Du, du schaffst das. You can do it. You are stronger than you think. Türkçelerde asla vazgeçme, yapabilirsin ve düşündüğünden daha güçlüsün. Şimdi bunu bu şekilde yazarak öğreniyoruz. Bunlar daha sonra, daha hemen buradan aldım. Bak, Lego kalem çok eğlenceli, çok güzel görünüyor. Taşıması kolay. Muhtemelen iç cebimizde taşıyabiliriz. Yeni bir dil öğrenirken kullanacağınız yöntemler. Bak, bu küçük sözlük mükemmel öğretiyor. Şimdi bu ortaokullarda kullanan, öğrenmemizi engelleyen D A F, galiba ismi D A F arkadaşlar. D A F, o kötü bir sözlük, çok kötü. Birebir ezberletiyor. Evet. Yeni bir dil öğrenirken kullanmanız gereken yöntemlerle ilgili video yapıyoruz arkadaşlar. Kullanmanız gereken yöntemler. Bunu geri cebimize koyup yolumuza devam edeceğiz. Burada canlı sokaklarda içeren et-, yani ben bir taraftan yürürken bir taraftan konuşacağım. Bu videoyu bu şekilde çekeceğiz. Bu yeni defterim çok güzel gerçekten. Ya defter yeni değil de yazılar yeni. Yani defter aslında değişik aşamalarda elde edinilmiş ama defter, kalem alışkanlığı çok önemli arkadaşlar. Gerçekten çok önemli. Never, asla vazgeçmemek lazım. Gerçekten. Ya bu çok basit bir şeyi size çok zor gibi öğretirler. Bu hayatın her alanında maalesef yaşanan bir olay. Piranya, füme derken kaldırım, öbür sokakta kaldırım olmadığı için mecburen buradan yürüyoruz. Maalesef araçlar geliyor. Ben hatta araçları göstermeden direkt füme kafeyi biraz göstereyim. Buraya belki de otomatik bağlanacak yani. Neyse ama çok sessiz. Beşevler'in şu anki sessizliği ürkütücü arkadaşlar. Buradan yavaş yavaş arabaları fazla göstermeden gitmek lazım. Evet, kırk altıncı sokaktan ilerliyoruz. Ya aslında <clears throat> Hollandaca ve ya burada Almancanın ne kadar kolay olduğunu görüyorsunuz örneklerde. Hollandaca, Norveççe, İsveççe çok daha kolay diller. Şu an kırk altıncı sokaktayız. Eski kırk dört kırk dört İngiltere, kırk altı İsveç, İs-, İsveç. Evet.
ellinin çok önemi var mı burada bilmiyorum. Yanlamasına giden sokak. Ha, elli şeyi belirliyordu burada ya. Bu diklemesine giden elli var arkadaşlar. Burası eski elli, orası yeni elli. O yeni elli eski otuz sekiz şey oluyor. Tam direkt mantıcının önüne iniyor. Nevşehir, Kayseri gibi düşün. Ya aslında Oğuzhan Asil Türkiye iniyor. Oradan yedinci caddeyle neredeyse birleşiyor gibi. yedinci caddenin uzantısı gibi. İşte neyse, burada konumuz İsveççe, Norveççe. İsveççe kırk altıncı sokak. Eski kırk dört. Yeni kırk dört, eski kırk altı. Şimdi hatırladım. Evet. Yani aslında İngilizceyi referans göstererek size İsveççe öğretiyoruz ya. O açıdan tam tanımlıyor olay arkadaşlar. Bak sola doğru da eski kırk dokuz, eski kırk dokuz, Almanya kırk dokuz, kırk. Evet, kırk dördüncü sokaktayız arkadaşlar. Eski kırk altı. Yani İngilizceyi referans olarak diğer dilleri öğretiyoruz. We are teaching Swedish as a third language. We are teaching German as a third language and we are teaching Norwegian as a third language. Her üçünü de üçüncü dil olarak öğretiyoruz. Şimdi Fillab'a doğru. Fillab'a henüz gelmedik de şurada biraz harbiden gürültüden uzak duralım. Yani burada birileri ısrarla bitki yetiştiriyor bu kadar betonun arasında. İnanılmaz bir... Burada normalde hiç araç geçmez ya. Ben de anlamadım ki. Neyse bari korunaklı bölgeden yürüyelim arkadaşlar. Yeni bir dil öğrenirken kullanmanız gereken yöntemler. Evet, neydi o yöntemler? Birincisi çok cici bir defteriniz, kaleminiz olacak. O cici kalem defter. Çocuklar cici cici çantalarla yürüyorlar. Neyse. O cici defterler, kitaplar, cici kalemler. İşte böyle ya, benim yaptığım gibi üşenmeden Almanca, direkt İngilizce, yani karşılığı varsa altına direkt İngilizcesini yazın farklı bir renkli kalemle. Sonra da en altına Türkçesini yazın gerekiyorsa. Belki de gerekmiyordur. İngilizceniz çok güçlüyse belki Türkçesini yazmayın. Ya da üçüncü bir dil yazabilirsiniz. Fransızca, İtalyanca gibi. Evet arkadaşlar, ben bunu dörtlü, beşli, altılı yapmıştım. Antalya'da bu tür videolardan çok yaptım. Yani işte biraz yazmaya üşenmeyeceksiniz. Şu an hem yazıyoruz hem yürüyoruz. Evet. Writing and walking are very important for us.
If you want to stay healthy, evet, sağlıklı kalmak istiyorsak arkadaşlar, sürekli sağlıklı olmak istiyorsak, if you want to <coughs> live as a healthy individual, we have to follow these procedures. Evet, sağlıklı yaşamak isteyen herkes yürümeli ve yazmalı yani. Yazmak daha çok kafa bölgesi için çok iyi. Beyne yüklenmiyorsunuz. <clears throat> Özellikle hafızaya yüklenmiyorsunuz. Yazılı şeyler çok daha rahat yerleşiyor. Ezberlemek değil, yazmak gerekiyor. Bir şeyi doğrudan ezberleyeceğinize kalıp halinde yazın yani. Evet arkadaşlar, yürümekte alt ekstremite ve dolayısıyla gövdeye iyi geliyor diyebiliriz yani. Evet. Çünkü obez bir insana dönüşmemek için yürümek gerekiyor. Yani yürümemek tehlikeli gerçekten. Okul ve gürültü bölgesinde bu video bitebilir. Ev, bu apartman ideal bence.